Özel eğitimden geçen manken ve fotomodel adayları Barbaros Şansal, Ferhat Kazancı, Seda Ertan, Serkan Tan ve Serkan Mumcuoğlu'ndan oluşan seçkin jürinin önüne çıktı. Ferhan Aral, manken ve fotomodel adaylarında aradıkları özellikleri ve adayların nasıl bir eğitimden geçtiğini Good Luck TV mikrofonlarına anlattı.
Başvuruları kabul ediyoruz ama ilk kabul ederken de tabii bir eleme yapılıyor. Olabilecek özellikle, öncelikle taşıma özelliğine sahip, yani fiziksel olarak uygun olanları kabul ediyoruz. Tabii belli bir ücret mukabilinde bu oluyor ister istemez. Ama arada bazen kontenjan olanlar da olabiliyor. Çok ışığı parlıyorsa, şimdiden ışığı parlıyorsa ona zaten hemen kontenjandan direkt piyasaya kazandırmak, moda dünyasına kazandırmak için hemen alıyoruz. 2 aylık bir zorlu eğitimden sonra, ki bunun birinci ayı teknik eğitimler, ikinci ayında da koreografik toplu yürüyüşler, pozlar gibi özel eğitimler veriliyor. Ve akabinde işte gördüğünüz gibi bir jüri heyeti kurularak objektiviteyi sağlamak için, çünkü benim onları değerlendirmem çok zor, her biri benim çocuğum, büyük bir jüriyle genel bir değerlendirme yapılıyor. İşte bugün de bunlardan biriydi. 2012'nin değerlendirmesini yaptık. Şimdi bu sene katılacak olanlara da 2014'ün başında bir jüri kurulacak ve onlar da moda dünyasına katılacaklar. Top model olmak bir ışıma meselesi. Bir modelin üç özelliği olmak zorunda. Bir, taşıma, bu fiziksel özellik, ideal, idol, model hepsi aynı kökten çıkıyor farkındaysanız. Çok iyi bir vücut sahibi olması lazım. İkinci özellik, iyi bir sunma tekniğini öğrenmiş olması lazım ki bizim burada verdiğimiz eğitim bu. Ama en önemlisi ışıma, ki bu bazılarında doğal olarak hemen çıkıveriyor ama bazılarında da kilometre meselesi. Bir yıl, 2 yıl gibi kilometre yaptıktan sonra kendi içinden o ışığı çıkarmaya başlıyor. Tabii ışıyanlar top model olma yoluna doğru gidiyor, isim olma yoluna doğru gidiyor.
Taşıyamayanlar ise evet çok iyi teknik sunuyabiliyor, çok iyi taşıyabiliyor ama görüyoruz ve geçiyor. Elbet öyledir. Bir defilede minimum 20 model çıkar ama içlerinde 2-3 kişi gerçekten ünlüdür, onlar öne çıkar. Diğerleri de yardımcı rolündedir.
Her şeyden önce aslında çok güzel bir ekip vardı. Ferhan çok güzel yetiştirmiş onları. Bu yeni modellik konusunda yeni adım atmış arkadaşlarımıza hem kendi bakış açımız ve kendi tecrübemizle yorumlamak hem de onların ileride neler yapabileceğini gözlemlemek amaçlı buradaydık. Çok da keyifliydi çünkü çok başarılı gençler ve son derece de heyecanlı olmaları da çok güzel. Bizler tamamen artık güzel kadın ve yakışıklı erkek kısmını çok gerilerde bıraktık. Bu yüzden de bizim için önemli olan karakteristik yapılarının olması ve en önemlisi kendilerinden çok elbiseyi gösterebilme yetileri çok önemli. Yani yürümeleri, elbiseyi taşımaları ve kendilerini unutmaları gerekiyor. Artık böyle bir model sistemi var. Güzel kadın, yakışıklı erkek yok. Tamamen kendi düzeni içerisinde kimliğini oluşturmuş ama askı olduğunu o podyumda hiçbir zaman unutamayacak modeller gerekiyor bize.
Tek tek bu özel jürinin karşısına çıkan manken ve fotomodel adayları oldukça heyecanlıydı. Ünlü modacı Barbaros Şansal da Good Luck TV mikrofonlarına değerlendirmelerde bulundu.
Fiziksel özelliklerde farklılıklar olsa bile eğitim açısından yürüyüş, teknikler, duruş bunları öğrenmeye başlamışlar. Sertifikalı modellik çok önemli. En azından bir eğitim alması, kulis terbiyesi görmesi, isimleri tanıması, giysileri tanıması açısından çok önemli. Çünkü biliyorsunuz eskiden halkla ilişkiler modası vardı. Sonra hepsi manken oldu. Hepsi dizi oyuncusu oldu. Ondan sonra işte zengin koca buldu falan, değil mi? Hep öyle oldu. Halbuki biz sektörde profesyonel mankene çok ihtiyaç duyuyoruz. Çok güzel, çok verimli, güzel, güzel de geçti. Biz de biraz bol keseden puanlar da verdik çocuklara tabii. Azıcık iyi davrandık onlara. İyi bir manken ustamın dediği gibi elbise askısı olmalı. Ama tabii askı dediğimiz zaman bu bir aşağılama değil. Yani bunun kadife olanı var, ceket askısı var, etek askısı var, temizleyiciden gelen tel askı var. Yani iyi bir askı, iyi bir model, model olabilmeli önce mankenden önce.
Jüri uzun süren bir puanlamadan sonra ödül alan adaylara sertifikalarını verdi.